Merhabalar arkadaşlar, JazzGitar dersine hoş geldiniz. Bugün sizlere çalışma prensibiyle ilgili bir video hazırlamak istedim. Ee, bir caz gitaristi olarak veya olma yolunda birçok konuya çalışıyoruz. İşte ne bileyim, parmak antrenmanları, yeterlilik çalışmaları yapıyoruz belki. Ee, bir takım armonik teorik çalışmalar yapıyoruz veya solo çalışmaları yapıyoruz ki hepimizin e, ilk yapmak istediği şey belki en çok göze batan. Ancak hani başka bir kaynaktan alıntı yapacağım. Bir gitaristin zamanının yüzde doksanı doksan beşi aslında eşlik etmekle geçiyor. Çünkü hele hele ikinci bir e, solo enstrüman varsa, saksafon gibi, trompet gibi mesela. Dolayısıyla zamanın büyük bir çoğunluğunu aslında siz onlara eşlik ederek geçiriyorsunuz. Çünkü gitar bir nevi piyano ile saksafonun birleşimi bir alet. Yani hem eşlik çalabildiğiniz hem de solo çalabildiğiniz bir enstrüman. Dolayısıyla aslında bizim eşlik gücümüzün ve akor repertuarımızın da yüksek olması gerekiyor. Ben peki eşliğe nasıl çalışacağım? Aslında bu mantığı göstermek istiyorum. Yani bu nasıl eşlik edilir, işte bu şarkıya nasıl eşlik edelim gibi bir şey değil aslında. Öyle bir çalışma değil. Yani bir mantığı anlatmak üzere blues'u seçtim ben. Ama akorları da hazır koymuşken bahsedeyim. Şimdi şöyle bir altyapı oluşturdum. Bunu herhangi bir davulla yapabilirsiniz. Ee, ben ne yaptım? Oktav kullandım. Oktavla basları çaldım. Ondan sonra altına da bir tane davul koydum. Ee, şimdi buna bunu sürekli loop ediyorum alttan bir altyapı olması için. Üzerine akorları çalacağım. Şimdi tabii bas olduğu için akorla böyle full chord acayip dolu çalmayacağım. Çünkü gerçek hayatta da böyle. Yani siz bunu çalarsanız basçı aslında biraz ayıp etmiş oluyorsunuz. Adam diyor ki ben ne yapacağım yani, haklı olarak. E çok böyle hani böyle o e, oktavda numaralara girip işte çok fazla da e, nasıl diyelim altere ses veya işte extension basıyorsanız orada da belki bir piyanist varsa onun yoluna çıkmış oluyorsunuz. O yüzden bu gibi durumlarda hani birine eşlik ederken orta yol tutmak adına şöyle three note voicing, yani üç sesli akorlarla eşlik etmek çok önemli. Bunun için Randy Vincent diye bir e, gitarist var. Onun kitabını öneririm. Three Note Voicing kitabı. Mesela şöyle bir akor basacağım ki nedir bu? Si bemol on üç. Bunu böyle full basmak yerine şuradaki üç notayı alıyorum. Veya mi bemol. Böyle full basmak yerine bu şekilde alıyorum. Sonra ben eşlik ederken genellikle yani tabii pena kullandığım da olur ama penayı kullanırken de yine penanın sivri yerinde değil. Hani biraz daha şu yuvarlak kısmını kullanmak ve hatta belki penayı avucumun içinde şu şekilde saklayıp e, şu baş parmağımın etli kısımlarını kullanmak daha güzel olabilir. Bir deneyelim. Tabii direkt başlayacağı için akorla başlayacağım.
Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar hani akorları böyle daha yumuşak yumuşak çalıyorum. Ama gelelim biraz daha armonik bölüme de. Mesela böyle çaldım. Mi bemol'le çaldım. Şimdi si bemol'e geldim tekrar. Burada bir two five çalacağım mesela. Bu two five mesela. Bu şekilde indirgeyerek çalıyorum. Dediğim gibi akorların ne olduğu çok önemli değil. Ama burada genel prensibi verme adına söylüyorum. Bu arada bu akorların nereden geliyor, neden jazz blues'u böyle çalıyoruz diye merak ederseniz bir de kendi reklamımı yapayım. jazz gitar dersi nokta com adresine girip jazz blues eşlik, e, şeklinde bir ders var orada. iki saat çok detaylı bir şekilde hem armonisini hem akor basılışlarını, jazz blues'un neden bu formda olduğunu, hangi akorların basılabileceğini, armonik çeşitlilikleri anlatıyorum. O dersi mutlaka tavsiye ederim. Şimdi çalalım. Şimdi ne yaptım? Mi bemol'den sonra Mi diminish çaldım. İşte bunun sebeplerini de dediğim gibi o derste anlatıyorum ama şimdilik geçeyim. Bu mi diminish, yani bunun gibi tekrarlayan akorları başka bir akorun başka bir formuna bağlanmak için kullanıyorum. Mesela ben mi diminish'ten sonra si bemol akoruna geri döneceğim. E zaten buradan başlamıştım. Yani klavyenin bu bölümünden başlamıştım çalmaya. E tekrar bu bölüme çakılıp kalmanın bir anlamı yok. Zaten parça da ne oluyor? Gitgide akorlar ilerliyor, tansiyon artıyor. Dolayısıyla buradan başladım. Mi bemol, si bemol, two five, mi bemol, mi diminish, si bemol'e tekrar buraya dönmek yerine buradan bir si bemol. Bakın daha da açıldı şu anda. O zaman şimdi burada bir de formu korumak diyelim. Gördüğünüz gibi şu akoru çok sık basıyorum. Aslında bu akor nedir? Buraya basa la'yı koyarsınız. La on üç dokuz olur bu. Neden? Şu on üçlü, bu da dokuzlu. Ama aynı zamanda aynı akor şuraya bası basarsanız mi bemole Şu Jimi Hendrix. Hani mi yedi, işte burada mi bemol oluyor tabii. Mi bemol yedi, diyez dokuz, hatta şuraya da basarsanız bemol on üç. Yani aynı akor hem aynı daha doğrusu parmak shape'i hem la için hem mi bemol için kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu büyük bir kolaylık. Yani mesela ne yapıyorum? Geldim si bemol. Sol mu yapacağım mesela? Sonra do. Sonra fa. Çünkü sonra si bemol. O zaman aynı akoru bir altı iki beş boyunca kullandım. Hadi şimdi altyapıyla beraber. Durmadan. Değişik senkoplar. Bir takım süslemeler. Evet. Arada gördüğünüz gibi mesela işte bir, altı, iki, beş, yani iki yöne doğru da hareket etmeye çalışıyorum ve hiç bölmemeye çalışıyorum ee, akışımı. Şimdi bunun üzerine ne yapabilirim? Yani ben dediğim gibi blues'da nasıl eşlik edilir videosu değil bu. Eşlik nasıl çalışılır videosu. Yani bir şeyi güzel çalışmak için zevkli hale getirmek lazım. İşte böyle bir altyapıyla üzerine çalarsanız, üzerine bir solo hayal ederseniz kafanızdan ve o soloya eşlik ettiğinizi düşünürseniz gayet zevkli olacaktır. Aynı zamanda işte çeşitlemeler denemek, ritmik çeşitlemeler veya akorları başka yerlere taşıma çeşitlemeleri gibi Veya başka başka akor cümleleri öğrenmek. Akor cümlesi nedir? Aynı çaldığımız işte şu solo cümleleri gibi akor cümleleri. Mesela Joe Diorio diye bir adam var. Onun kitabı bir tane Modern Turnaround diye bir kitabını indirdim ben mesela. Oradan gördüğüm bir tane şey bahsedeyim. Mesela one six two five, yani bunun yerine mesela three six two five çalıyor. Yani re minör, sol, altere, do minör, fa altere. Çok güzel bir turnaround bence. Mesela bu turnaround'u hemen bu e, çalışmanın içine yedirmeye çalışıyorum ben e, eşlik çalışırken. üç, dört. Bu arada tabii diğer şeyleri mümkün mertebe az değiştiriyorum. Orayı çalışacağım için. Evet. E, gördüğünüz gibi ben bir tane bu cümleyi bir turnaround cümlesi olarak bu işin içine katmaya çalıştım. İşte ne bileyim e, one six two five o e, yani sol bun, bunu çalarken mesela böyle bir turnaround olabilirdi mesela. Veya hadi bir deneyelim. Bir daha. Bir daha yapalım, otursun.
Evet, gördüğünüz gibi başka bir e, büyük turnaround dediğimiz işte şu six two five, yani son turnaround'a gelmeden önceki dönemece başka bir akor dizilimi koydum ve böylece e, eşlik çalışmalarımı yapıyorum. Bu şekilde mesela yarım saat kırk beş dakika çalışsanız blues'u bayağı bir haftada yer yutarsınız. E, eşlik çalışmaları o yüzden çok önemli. Sadece solo çalışırsanız bir duo, trio vesaire de e, sürekli aynı şeyleri yapmak durumunda kalırsınız. Başkası solo atıyorken veya siz solo atmazken. Bu da çok istediğimiz bir durum değil elbette. Umarım faydalı olmuştur. Özel dersler için aşağıda numaralarım var. E, jazz gitar dersi nokta com adresinden kitap satın alabilirsiniz. Beni takip ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, standart o süreci yapmayı lütfen atlamayın. Emeğe saygı. Görüşmek üzere.